Herkese merhaba. Ölüme yakın deneyimleri ve diğer tarafa bir göz atmış insanların doğaüstü hikayelerini keşfettiğimiz garip hikayelere hoş geldiniz. İçeriğimi beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Arabanın sarsıldığını ve kafamı duvarlara çarptığımı hatırlıyorum. Tavandan aşağı bakarken bayılmıştım. İlk hatırladığım annemle babamın ağladığını görmekti. Uyanık olduğumu sandım. Yataktaydım. Daha sonra odanın ortasında bir ışık gördüğümde çok tatlı İrlandalı bir hemşire bana onu yıkayacağım dedi. Diğer hemşire ona yaklaştı ve onun için yapabileceğimiz bir şey yok. Bu yüzden önce diğerleriyle ilgilen dedi. Öldüm mü diye sordum kendime. Korktum. Sonra kendimi bu karanlık tünelin içinde buldum. Korkmuştum ama tünelin sonunda zayıf bir ışık vardı. Sonra bu güzel ışığın içindeydim. Kathleen, arkadaşımın kız kardeşi, beni karşıladı. Beyazlar içindeydi ve ışıl ışıl görünüyordu. Endişelenmememi söyledi. Ona Tanrı ile konuşup konuşamayacağımı sordum. Sonra Tanrı gökten bir asansör gibi indi ve önümde durdu. Beraberinde getirdiği ışıkla bir süre hiçbir şey göremedim. Tanrı kalmak mı yoksa dönmek mi istediğimi sordu. Aşağı bakıp babamın sarhoş olduğu sırada mutfakta olan annemi ve kız kardeşlerimi görmeme izin verdi. Gitmek istemedim. Çünkü huzur içindeydim ve birçok güzellikle çevriliydim. Ama Tanrı'ya söyledim, geri dönmeliyim. Geri dönmeden Tanrı bana tüm hayatımı gösterdiğimde on üç çocuğum olacağını tahmin etti. Bunlardan üçü ölecekti. Üç kez evlenecektim. İkinci evliliğim tacizci bir eşle dünyada cehennem olacaktı. Üçüncü kadın ise tüm hayatımı değiştirecekti. Tarif edilemez çiçeklerin olduğu güzel bir bahçeye götürüldüm. Daha önce hiç bu kadar güzel çiçekler görmemiştim. O anı nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Daha sonra melekler göründü ve onlarla uçuyormuş gibi hissettim. Daha sonra yukarı baktım ve büyük kiliseyi gördüm ve daha farkına bile varmadan oturmuş televizyon izliyordum. Sayısız felaket gösterildi. New York'ta o kadar çok korkmuştum ki gösterilen her şeyden sonra yerin altında yangınlara ve patlamalara tanık oldum. Sevmediğim birçok şey gösterildi. O zaman insanların Tanrı için kavga edeceğine inanamadım. Sonra bir ormana götürüldüm ve bir kanser tedavisi gösterildi. O kadar heyecanlandım ki eve gidip herkese anlatmak için sabırsızlanıyordum. Kendimi çok zeki hissettim çünkü okulda pek parlak değildim. Tedavinin çiçekler ve yapraklarla bir ilgisi vardı. Tanrı'nın bana bunun hakkında konuşamayacağımı söylediğine inanıyorum. Çünkü bu hatıra daha sonra benden alınacaktı. Tanrı bana hayatım hakkında bir şeyler söylüyordu. Üç kez evlenip on üç çocuk sahibi olmak gibi şeyleri asla yapmayacağımı söylüyordum kendi kendime. Tanrı'nın çok bağışlayıcı olduğunu, hepimizin sevildiğini ve birbirimizi affetmeyi öğrenmemiz gerektiğini söylediğini hatırlıyorum. Orada hissettiğim aşk beni çok etkiledi. Dünyevi hayata dönmek istemiyordum ama mecbur olduğumu biliyordum. Okula başladığımdan beri ilk kez daktilo başında olduğumu bilmenizi istiyorum. Ertesi sabah uyandığımda babam gelene kadar neden hastanede olduğum hakkında hiçbir fikrim yoktu.
Araba kazasını söyledi. Aşağı baktığımda sol bacağımın dizimin üzerinden kesildiğini gördüm. Birkaç gün sonra hastaneden taburcu oldum. Sonra babama şahit olduklarımı anlattım. O da kimseye bahsetmemem için beni uyardı. Yoksa doktorlar beni hapse atardı. İnsanlara ara sıra gördüklerimi anlatırdım ama bana deliymişim gibi baktıkları için bunu kendime saklardım. Beni desteklemek ve videoların devamı için videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın.